Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güncel atama duyurularını ve iş ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'nın 19 binlik bir alımı vardı. Bununla ilgili detaylar belli oldu değerli arkadaşlar. 19 bin alımın 15.342 kontenjanı sözleşmeli personele ayrılmış. 3658 kontenjan ise sürekli işçi alımı olarak ayrılmış. Değerli arkadaşlar, sürekli işçi alımının başvuru tarihleri belli oldu. 5 ila 9 Mayıs arasında başvurular alınacakmış. Sürekli işçi alımının başvuruları İşkur üzerinden yapılacak. Sözleşmeli personel alımı ile ilgili Memurlar Net Genel Yayın Yönetmeni Edip Üzen kılavuzun ÖSYM'ye gönderildiğini belirtti. Kılavuz en geç değerli arkadaşlar Cuma veya Pazartesi günü yayınlanacakmış. Kılavuz yayınlanır yayınlanmaz kılavuzu beraber kanalımıza inceleyeceğiz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.